Evet, şu anda Datça'dayız.
Datça'dayız.
Datça her şey şifasıyla bilinen denizi ve mükemmel havası ve gölüyle meşhurdur.
Gölü ama hiçbirine girmedik. Sadece onun kokusundan iyileşmeye çalışıyoruz. Önümüzde Mustafa var.
Evet.
Sinirli sinirli duruyor.
<laughs> Bize kızdı.
Bugün 2 Ağustos 2005'te Dünya Çevre Örgütü'nün <laughs> yaptığı küresel ısınma raporundan dolayı saat 5'e kadar denize girme yasağı vardı. Ama Mustafa ülkesini düşünmeden denize girdi ve ülkesini kötüye kullandı.
Saat şu anda 4 5.25.
Dünyayı kötüye kullandı <laughs> ve ülke mahvedecek.
Evet, denizimizi kirletti.
Hatta denizin soğuk olduğundan kimsenin girmediği belli.
Mavi.
Kimse işememiş ki deniz ısınmamış. <laughs> Ama Mustafa bunu bozdu. Biz biraz 5 gibi falan belki gireceğiz. Bakarız artık. Mustafa, senin yorumların var mı?
Bu konu hakkında görüşlerin ne?
Saat kaç?
Saat daha 4 falan.
5'te mi gireceksiniz?
4.25.
Evet.
O zaman iskeleye gidelim.
Daha 35 dakika var.
<laughs>
Ne alaka?
Gel gidelim.
He?
Artık denize
Gideriz iskeleye.
Yarım saat oturacağım yürüyelim.
Bundan sonra gitmiyoruz.
Fark etmez. Fark etmez. Aha.
Evet, şu anda Mustafa
Oğlum bak.
Sen artık ülkesini saymayan pis bir insansın.
evet, hainsin.
Küresel ısınmaya katkıda bulundun. Sen günah işledin.
Dünyayı hainlik yaptın. Evet.
Sen bittin artık.
Ve şu anda artist artist bize <laughs>
Al işte. Ha, artistlik yapıyor. Şuna bak.
Girdin ne oldu? Mutlu oldun mu?
Ha, bakın bütün insanlar saat 5'i bekliyorlar.
He? Mutlu oldun mu? Evet.
Ya denizi gördüğünüz gibi bomboş.
<laughs>
<laughs> Bütün insanlar yani saat 4:30, bakın bütün insanlar hala denizi bekliyor.
Saat 5'te deniz akacak. Diğer taraf bu da tabii.
Ama bu şerefsiz var ya, bu şerefsiz girdi denize işte.
<laughs> Evet. Bekleyemedi. <laughs>
<laughs> Evet, son kez lafınızı söyleyin, yorumunuzu yapın şuna.
Evet.
Kapatalım sonra.
Dünyayı sevin, temiz ve mutlu yaşamak için dünyamızı koruyalım. <laughs>
5'ten önce girenlerin hepsi de keşke boğulsalardı.
Evet.
Hepsinin kaynanaları ölsün.
Evet.
Merhaba, Datça'nın diğer bir plajına geldik.
Bağırma lan, bağırma.
Ne fark, sana ne, bağırırım kameraman.
Başlattın mı?
Kameraman uzaklaş ve işlerime karışma bundan sonra. Evet, Datça'nın başka bir plajına geldik.
Evet, herkes.
Saat daha 5'e 5 var ama insanlar duramadılar. Denize atladılar.
Duramadılar, evet.
Küresel ısınmanın da dünyanın da şeyine ha yapayım dediler ve denize atladılar.
Dayanamadılar. Dayanamadılar.
Şu an eğer girmezlerse çünkü ölümleri daha erken olacaktı.
Çok ilginç.
Artık biz de giriyoruz. Başlarız beşine de şeyine de.
Biz de görüyoruz. <laughs> Sayın seyirciler, ben de şaşırdım. Nasıl olur böyle bir şey ama insanın aklı ermiyor. İnsanlar bir 5 dakika daha beklese ne olacak sanki? Yani bunu anlam veremiyorum ama.
Ama insanların yaptığına deniz sinirlendi. Gördüğünüz gibi dalgalar, köpükler, beyaz beyaz şeyler. Bir sürü şey oldu ve tsunami bekliyoruz.
Evet. Evet.
Ayrıca 7.8 şiddetinde depremler de bekleniyor.
Karardı deniz, siyahlaştı, evet. Evet. İyi günler sayın seyirciler.
Mustafa Haber, Datça, Orhan Can. Evet, Mustafa Haber, Orhan Can başka bir plajda daha sizlerle. Şimdi gördüğünüz gibi bir tane angut küresel ısınmada etkilenmeyecek şekilde denize girmiş bulunmakta. Başka hiçbir insan küresel ısınma korkusundan dolayı denize girmiyor. Saat 6 dakika daha bekliyorlar. Birazdan da onlar da denize girecek ama bu salak insana bir çözüm bulmamız lazım. Yoksa bunun yüzünden dünya mahvolacak. Orhan Can Ceylan, Mustafa Haber'den. Evet, Mustafa Haber'den ben Orhan Can, tekrar başka bir plajdayız. Şimdi 5'i bekleyemeyen bazı arkadaşlar kurala uymak istediler ve denize girmek yerine başka ıslanma çözümleri buldular. Gördüğünüz gibi <laughs> gelin buyurun onunla bir konuşma yapalım. Oh, Ertuğrul, how are you?
Ah, fine. <laughs> Yes.
Üzerindeki şort ne kadar?
It's very hot. Yeah.
<laughs> Çekin.
How much does it? Yeah.
Ah evet, ne kadar bu?
Yeah. Very much.
Ne kadar?
<laughs>
Ne kadar diyorum?
5, 4, 5, 10.
Tekrar yıkanır mısın? Evet, küresel ısınma, sıcak deniz yasağı,
Yeah.
Kalk tamam hadi kalk.
insanları getiren hale bakın. Şimdi Ertuğrul abi arkadaşımla veda ediyoruz.
Kapat kapanış konuşması. Her nerede yaşamak istiyor.
Ya git işine ya.
2 3.
Evet, ben tekrar Orhan Can Ceylan, Mustafa Haber'den. Şimdi saat 5'leri gösteriyor ve insanlar denize girdiler. Ancak bazı gerizekalılar denize o kadar koşmaktan iskeleyi gördüğünüz gibi yıktılar. Ve şimdi ona çözüm arıyoruz. Küresel ısınma hem fiziksel hem psikolojik hem de siyasi açıdan çevreye zarar vermektedir.
Adamlar boş yapın.
Orhan Can Ceylan, Mustafa Kanal. Görüşürüz.
Datça.
Habertürk'te. <laughs>
Evet sevgili izleyiciler, şimdi Batan İskele'deyiz ve dalgıç arkadaşlar Batan İskele'deki ölüleri kurtarmaya çalışıyorlar. İskelenin hasarlarını gidermeye çalışıyorlar. Şimdi bu tarafa bakın. Bir şey görüyorum. Gelin ben. Merhaba. Ne oldu? Kim çöker? Siz onların neyini?
Bugün küresel ısınma günü ama kimse bunun farkında değil.
Yalan söylemeyin lan. Yalan söylemeyin lan.
Yalan.
Daha biraz önce 5 olmadan denize girdim.
Nereden gördün?
Orada biz herkes takip ediyor.
Selam söylesene.
Sizin günü böyle duyarsız, böyle gerizekalı, böyle salak arkadaşlarla birlikteyiz. Ne yapalım, dünyayı düşünmüyorlar ama hepsi geçtikten sonra anlayacaklar.
Saatlerimiz 5'i oldukça aşmakta. Sıcağa dayanamayan muhabirimiz Orhan Can Ceylan <laughs> denize girmek üzere. Datça'dan devam eden bu yayınımızda bugünlük son noktayı koyuyoruz. Orhan Can,
Soğuk.
atlasana.
Çok soğuk. <laughs> Kimse girmediği için işememişler.
<laughs> Makine var makine, tamam yapma.
Merhaba sevgili izleyiciler. Datça Öğretmen Evi'nde önündeyiz. Biraz önce izlediğiniz ve bizim haberleri detaylı olarak takip ettiğiniz... <laughs> Kameraman buraya bakar mısın? Takip ettiğiniz küresel ısınma protesto eylemi başarısızlıkla sona ermiştir.
Tamam efendim.
Sadece bizim kameramanlarımızın ve bazı salak arkadaşlarımızın katılmaması üzerine başarısızlığa ulaşan eylemimiz sadece bizim tepkilerimize yol açmıştır. Sonuç olarak bunu bir sonraki sene bir daha daha düzgün bir şekilde yapmak dileğiyle. Şimdi Datça'dan çekimimizi tamamlıyoruz. Datça bazen de anlatılır.
Datça bazen de anlatılır. National Geographic'te kalmaya devam edin.
Datça bazen de
www.mustafaorhancanceylanhaber.com.
Abi
<laughs>